Roblox üç ay üç gündür kapalı arkadaşlar. Ve ne zaman mı açılacak? Tam bir net belli değil arkadaşlar. Bunu kimse söyleyemez. Hani YouTube'daki gördüğünüz tarihlere pek inanmayın. Çoğu yalan haber yapıyor. O yüzden çok fazla takılmayın arkadaşlar oralara. Ve başkanımız Mustafa Sarıgül Roblox'un kapanması hakkında bayağı bir konuşma, açıklama yaptı. Ve ayın beşinde arkadaşlar, bu ayın beşinde bir tane böyle bir video yayınladı ilk başta. Telefonları hazırlayın, Roblox açılıyor. Yani burada kesin konuşuyor ama böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Böyle izleyelim hemen bir.
Çocuklar gözümüz aydın, Roblox açılmadı biliyorum. Onu bekliyorsunuz heyecanla. Tedbir alarak, içeriklerini iyi kontrol ederek mutlaka açılması lazım. Gözünüz aydın, önümüzdeki hafta müjdeli haberi.
Önümüzdeki hafta aynen müjdeli haberi bekliyoruz diyor burada. Ve arada sekiz gün geçti arkadaşlar, fakat hala Roblox'un açılmadı yani. Bildiğiniz Roblox açılmadı. Tabii ki de başkanımız bayağı bir uğraşmış olabilir bu konu hakkında. Ama burada kesin cevap verdiği için arkadaşlar hatalı. Çünkü hala açılmadı gördüğünüz gibi. Tabii ki bu açılmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Elbet bir gün açılacak. Ama tam bir net değil arkadaşlar. Yani tarihi tam net değil. Bu arada başkanımız bayağı bir açıklama yaptı ve Roblox ilk adımı attı harbiden arkadaşlar. Yani Roblox yeni bir güncelleme getirdi. Ve hemen şöyle başkanımızın videosunu da izleyelim.
Günaydın çocuklar. Evet, Roblox'u dün gece güncelledik. Birinci adım atıldı.
Evet, güncelleme geldi.
En kısa zamanda da inşallah oyunlarınıza kavuşacaksınız. Roblox açılsın, çocuklarımızın hayal dünyası genişlesin.
İnşallah. Yani inşallah açılır arkadaşlar da. Tam bir kesin gene bir şey yok. Fakat başkanımız dediğim gibi burada kesin konuşarak hata yaptı. Ve başkanımızın son videosunu da açıyorum arkadaşlar.
Çocuklar merhabalar, gözlerinizden öpüyorum. Roblox dün gece güncellendi. Roblox'un açılmasını istiyorsanız lütfen kağıtlara yazın, okul tahtalarına.
Yani burada kısaca arkadaşlar kağıtlara, okuldaki bütün tahtalara yazın ki sesimizi duyuralım diyor. İnşallah işe yarar. Fakat ben başkanımızın bir tık erişim işi yaptığını düşünüyorum arkadaşlar bu videoları. Yani kesin bir tarih verdiğinden dolayı öyle düşünüyorum. Çünkü bir haftadır falan full karşıma çıkıyor ve başkanımız full bu konu hakkında konuşuyor. Yani Roblox'tan hala bir açılma diye bir tam bir net bir cevap gelmedi. Tarih de değil, belli değil zaten. Fakat tabii ki elbet açılacak. Siz hiç dert etmeyin. Ve Roblox'un güncellemesinden sonra Roblox artık on üç yaşından altındaki kullanıcıların oyun dışı başkalarına mesaj göndermesi izin vermiyor. Artık on üç yaşındaki altındakiler mesaj atamayacak arkadaşlar. Bu güncellemeyle birlikte oyunun Türkiye'de yeniden erişim açılması gündeme geldi. Umarım en kısa sürede açılır arkadaşlar ve biz de mutlu oluruz değil mi? Ben mesela Roblox videoları çekiyorum ve mecburen V P N kullanmam gerekiyor. Ve çoğunuz da bana soruyorsunuz arkadaşlar yani nasıl giriyorsunuz diye. Hala soranlar var bu arada, harbi diyorum. Ben Roblox'a Warp ile giriyorum arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Bakın uzantısı one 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 kesinlikle bu arada virüs değil. Ve bunu buradan indiriyorsunuz ve indirip kurduktan sonra bakın şurada aşağıda görüyorsunuz mu? Bakın buraya geldi. Oradan sadece tek yapmanız gereken şu bağlantı kesildiğinin üstündeki tiki açmak. Ve ondan sonra birazcık bekliyorsunuz ve bakın bağlandı şu anda. Ve sonra da Roblox'ta istediğiniz gibi girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda evet yükleniyor. Birazcık bekliyoruz ve şöyle arada böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Ana sayfada bazen böyle yüklenme sıkıntıları olabiliyor. O yüzden eğileri tıklayıp buradan istediğiniz oyunu girebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben de bir tane oyuna deneyeyim. Yani girmeyi deneyeyim. Mesela şuradan Device'e girdim. Tıklıyorum ve buradan da pıt diye tıklıyorum arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi geliyor. Ve oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Birazcık geç girebilir. Onunla da çok sıkıntı değil. Ve şu anda girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazen yani çok yavaş yüklenebiliyor. O da Warp'tan kaynaklı arkadaşlar. Bu da bazen denk geliyor dediğim gibi. Ve istediğiniz gibi buradan oyun oynayabilirsiniz. Bu arada bunu göstermemin sebebi bazı kişiler hala soruyorlar arkadaşlar bizim nasıl girdiğimizi. Biz böyle giriyoruz, evet. Yani o yüzden bilenler varsa onlar için göstermedim arkadaşlar. Ve şu anda Roblox'un kendi Twitter'ındayız arkadaşlar. Burada bakın ebeveyn kontrolü yazıyor. Artık ebeveyn kontrolü var. Artık anneniz babanız sizin yani takip edebilecek. Ve bakın burada mesela Roblox isminizi yazıyor yani annenizin babanızın telefonunda. Ve burada oynadığınız kaç saat oynadıysanız o da yazıyor. Her şey yazıyor. Burada size gelen arkadaşlık isteklerini görebiliyor anneniz babanız. Ve sonra da kimlerle mesajlaştığınızı da görebiliyor bu arada. Bakın aşağıda yazıyor zaten. Ve kaç saat oynadığınızı yani belirleyebiliyor anneniz babanız. Artık ebeveyn kontrolü var. İnşallah artık açarlar diye düşünüyorum. En kısa sürede açılırsa harbiden hepimiz mutlu oluruz. Ve burada kimlerle konuşabileceğinizi de ayarlayabiliyorsunuz. Yani herkesle mi yoksa kimseyle mi? Tabii ki büyük ihtimalle çoğu aile kimseyi seçer. Tabii ki on üç yaşından küçükler için geçerli arkadaşlar bu. Kontrol amaçlı, evet. Ve bakın mesela buradan da böyle dakikanızı ayarlayabiliyorsunuz. Hatta on beş dakika, otuz dakika ve kırk beş dakika da aynen ayarlanıyormuş. Yani bu sizin ailenize bağlı bir şey. Artık kaç dakika verirse. Evet, ebeveyn kontrolü de geldi yani. Daha ne gelsin bilmiyorum. Artık açılsın şu Roblox ya. Bir oynayalım artık oyun. Zaten V P N kullananlar vardır arkadaşlar. Ben de kullanıyorum. O şekilde zaten size Roblox videosu çekiyorum. Ve bu konu hakkında daha önceden konuşmamıştım. Bir konuşmak istedim. Ama dediğim gibi kimseye inanmayın arkadaşlar. Çoğu kişi yalan söylüyor yani. Yani şu tarihte açılacak, böyle olacak, şöyle olacak. Pek fazla inanmayın yani bu tarz insanlara. Sadece başkanımızın kesin açılacak demesine bir tık garipsedim. O biraz saçma. Ve bakın mesela Roblox açılacak, söz veriyorum. Yani söz veriyorum. Telefonları hazırlayın demiş. E hadi daha açılmadı. Yani çocukları böyle umutlandırmak biraz saçma. Evet. Bir izleyelim bu arada videoyu.
Roblox'u açmak için uğraşıyorum.
Keşke.
Bütün arkadaşlarına selam söyle. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan lütfen takip et. O paylaşımları yap. Roblox'u açacağız.
Bakın mesela TikTok'tan da Instagram'dan da beni takip edin diyor. Burada etkileşim için yapmış olabilir arkadaşlar. Tabii ki hiç uğraşmadı demiyorum arkadaşlar. Kesinlikle sonuna kadar uğraştığını da düşünüyorum. Yani inşallah en kısa sürede açılır Roblox'umuz ve biz de oyunlarımıza kavuşuruz. O zaman videomuzun sonuna gelelim artık arkadaşlar. Bu saatten sonra size sadece tek söylemek istediğim, kimseye inanmayın. Bakın harbiden şu tarihte açılacak falan diyenlere kesinlikle inanmayın. Sizi bu işleri umutlandırmasın arkadaşlar bu tarz şeyler. Ama sonunda açılacak. Harbiden sonunda açılacak. İnanıyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.